Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft S M P'ye devam ediyoruz. Bu benim ekipten bir arkadaşım ve bugün onunla video çekeceğiz.
Hayır, bu sefer olmayacak. Böyle bir şey yaşamayacak.
Hadi başlayalım.
İzin vermem buna.
Sizlerle birlikte hadi başlayalım arkadaşlar.
Abi!
Gidek, giden, evine giden, gidek, gidek,
Mukadder Hanım?
gidek, evine gidek,
Yani gelin hanım, akşama kadar odana kapanıyorsun. Ama evin ne halde olduğunu biliyorsun değil mi? Artık bir boyacı mı tutuyorsun, bir temizlikçi mi tutuyorsun?
evin, ev,
Bilmem. Ne yapıyorsan yap. Herkes gitsin kendi evine ya.
ne,
Bu ne böyle yangın bahanesiyle bütün sülalemi konağa doldurdun maşallah.
yi,
Merak etmeyin. Biz onu çoktan düşündük zaten. Cihan konuştu boyacıyla. Şu an müsait değilmiş.
dek, gidek, evine gidek.
Hafta sonuna dedi, onu bekliyoruz.
E senin abin boyacı değil mi? Oraya tutarsın işte.
Hmm.
Doğru. Önceden boyacıydı. Ama şimdi kuaförlük yapıyor.
Ay ne kuaförü ayol. Bütün gün salonda yayılıp oturuyor. Nasılmış bu kuaförlük ben anlamadım.
Randevuyla çalışıyor.
Arkadaşlar, onun evine gidiyoruz hadi.
Her şeyi size açıklamam gerekmiyor.
Gidek kanka.
Vallahi eğer benim evimde oturuyorsan her şeyi de bana açıklamak zorundasın. Ha bak senin evin bu karşıda. O zaman gidersin karşıya, yengenle beraber oturursun camdan, oğlunu gözlersin.
<laughs>
Bu sefer o kadar da ümitlenmeyin. Kapıdan çıkarsam kocam ve oğlumla birlikte çıkarım çünkü.
Gördün mü, gördün mü? Kız saçlarını ördün mü?
Hayır agalar. Aga. Aga hayır. <laughs> Demirci evine mi yerleşti? Hayır. Hayır. Ver lan geri.
Abi, hadi çıkıyoruz. Hadi eve gidiyoruz. Hadi.
Abi kılıçla bir kere bal.
Çek elini.
Abi ne Yapıyorsun? Bırak o silahı.
Uzaktır.
Hayır, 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 hayır.
Yaklaşma! Tamam, yaklaşmayacağım, buradayım.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
<gasps> Nasıl?
Gideceğim tek bir yer var bundan sonra.
Nasıl? Nasıl?
Bütün acılarımın dineceği tek yer.
Abi bak ne yapıyorsun? O silahı hemen bırak.
Herkese zarar veriyorum. Kocaman bir hayal kırıklığıyım ben ailem için. Karım benden gizli ilaç kullanmış oğlum. Varlığıyla korku salan zavallı adamın tekiyim onun gözünde. Böyle bir deliden bir çocuğu daha olsun istememiş sevgili karım. Mine de bir kardeşi gelecek diye bekliyor.
Abi, o silahı bırak konuşalım lütfen.
Ne konuşacağız ya? Ne konuşacağız? Sinem haklı. Sence bundan sonra normal bir aile olabilir miyiz biz ha? Böyle bir şey mümkün mü? Annemin boğazını sıktım ben. Öldürecektim onu ama farkında bile değilim. Neredeyse anne katili olacaktım. Sırf o yangın yüzünden. Sen o alevleri söndürmeye çalışırken ben arabanın içinde alevlerin tam ortasındaydım sanki. O ana geri döndüm, o anı hatırladım.
Abi nasıl öldü? Pışık. Abi ölmem ben şimdi burada. Ben kendime ev yapacağım agalar ya.
Dumanların nefesini keseceğim. Alevlerin sıcaklığını hissettim. Artık kaldıramıyorum Cihan.
Ya abi öleceğiz.
Bitecek bu işkence.
Hayır. Ölmem ben işte.
Abi, sakin ol.
Agalar bunu bir türlü öğrenemedim ben.
Bak hayır, böyle olmaz. Lütfen o silahı indir, konuşalım.
Buz mu tutacak ki şey?
Yolun sonuna geldim ben artık.
Bir türlü öğrenemedim bunun kullanımını.
Bundan kurtuluşu yok.
Öğrenebilirsem hadi. Şimdi benim o özel baltam ve kazmam nerede?
Yapma. Bak ben bunu Mine'ye nasıl açıklarım? Bana sormaz mı baban nerede diye. Yıllarca Mine sana hasret kaldı. Tam kavuştunuz derken şimdi tekrardan onu yarım bırakacaksın. Babasız mı bırakacaksın abi?
Böyle bir babası olacağına babasız kalması daha iyi. Affet beni kardeşim.
Abi hayır. Abi dur, dur. Hayır yani hayır, hayır. Yapma sakın. Sakın.
Ne lan?
Çek git buradan.
Nereden? Nereye vuruyorsun lan?
Yarın duvarım.
Abi yapma ne olursun bak. Abi dur. Yapma.
Alışıksın nasıl olsa. Gelip haber verirler öldüğümü.
Peki onu nasıl? Peki onu nasıl aldın diye bir soru gelecek. Ben peki nasıl onu aldın diyecek. Baltam. Ben kendi baltam. Ben kendi baltam. Ne diyorsun oğlum? Ne diyor ya? Kendi baltan kaç vuruyor deneyeyim mi?
Ne demek bu gelin hanım? Nereye gidecekmişsin? Bak bir laf ettim, gerisini de getirmedim.
On.
Şimdi oğlum uyandı. Müsaadenizle oğlumla ilgilenmem lazım.
Ya, şükürler olsun.
Biraz O P. Biraz. Birazcık O P'cik. Birazcık O P'cik. Yalanını tükürek. Birazcık O P'cik ya. Ne olacak? Ay beleş. Hepsi bana mı gelir ya? Bu kadar eşyaları da hep bana geliyor zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimdeki balta o kadar O P. <laughs> Azıcık O P ya. Azıcık. Azıcık. Azıcık O P. <laughs> Azıcık O P olduğu için herkese tek atabiliyorum. <laughs> Azıcık O P olduğu için herkese tek atabiliyorum.
Demek başından beri oynuyordun bizimle ha?
Bu özelliği de bir yerinize kaydedin.
Artık her şeyi biliyorsun yani.
Azıcık O P olduğu için herkese tek atıyorum bu sayede.
O zaman oyunun kuralına göre oynayalım biz de Cihan Efendi.
İsometrik mi yaptım? <sighs> İsometrik yapmışım. At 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 at. At üstüme çık at. At üstüme çık at. At üstüme çık lan üstüme.
Bir şey olmadı abi. Çok şükür bir şey olmadı.
Buyurun suyunuz.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey ikram etseydim?
Yok, çok kalmayacağım zaten. Şu iş meselesini konuşalım.
Ben hala şaşkınım. Daha bir saat önce Esma buradaydı. E tamam iş için Ertuğrul Beylerle konuşurum dedi ama bu kadar çabuk olacağını hiç beklemiyordum.
Ee, bu işler hep kısmet. Ertuğrul Bey aradı beni. Ben de buralardaydım. Hem bir göreyim hem de yüzle konuşalım istedim.
İyi yaptınız.
Ben size kısaca işten bahsedeyim. Yeni evliyim. Yani eşim zaten çalışıyor. Sabah gidiyor, akşam geliyor. Ben de ev hanımıyım. Adım Yasemin bu arada. Ama çoğunlukla dışarıda oluyorum.
Nasıl değil?
Eve de böyle haftada bir gelecek bir yardımcı gerekiyor. Temizlik yaparsınız, ütü, çamaşır. Evcil hayvanımız da yok. Öyle yani, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa.
Yok, siz her şeyi anlattınız zaten.
Anlaştık o zaman.
Yalnız bilmeniz gereken benimle ilgili bir şey söylediler mi?
Evet, hapisten çıkmışsınız.
Ha, biliyorsunuz yani. Bu durum sizin için herhangi bir şey teşkil eder mi?
Yok, sorun değil. Ertuğrul Bey'in referansı benim için yeterli.
Öyle mi? Allah razı olsun sizden.
Sana bir şey olacak diye çok korktum abi.
Niye kurtardın beni? Bıraksaydın da ölseydim.
Abi böyle söyleme. Bak sana bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim ben. Seni bir kere de kaybetmeye dayanamazdım ben.
Varlığım herkese zarar veriyor, anlamıyor musun? Bıraksaydın da yok olup gitseydim herkes mutlu olurdu işte.
Yeter artık ya. Sen bilerek isteyerek yapmadın hiçbir şeyi. Ben biliyorum, eminim.
Yaptım ama sana, Sinem'e, anneme, Hançer'e çok acı çektirdim özel. Bundan sonra da yaparım, bilmiyorum kardeşim.
Ne oluyor? Bak soğumuştur.
<coughs> Ha?
Koş suyu.
Ha,
Sana söz veriyorum.
Öz arabalar içinde hadi.
giderim.
İyileşeceksin.
Ha, giderim giderim. Bekle.
İyileşmen için elimden gelen her şeyi yapacağım abi.
Babaannen öyle şeyleri yapar biliyorsun.
Sonra biz seninle eskisi gibi
Arkadaşlar bildiğiniz gibi devam
He?
arkadaş olacağız. Sırt sırta vereceğiz.
ediyoruz. Yok bir şey.
Yeter ki sen...
Ne?
Unuttum bile abi. Çoktan unuttum. Hadi evimize gidelim. Hadi arabaya geç. Ben Yiğit'e söylerim. Seni arabaya almaya giderim. Hadi. Anahtar alayım ben. Tamam, sen geç arabaya. Hadi gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim arkadaşım. O da YouTuber. Onun kanalını linke koyarım. Link oluşturabilirsem linke koymaya çalışacağım kanalını. Hmm, gitti lan atımın.
Ya birden halayı sorunca ne diyeceğimi bilemedim. Götürdüm diye çıktı ağzımdan. Biliyorum yalan söyledim. Ama nasıl deseydim annem dünyanın lafını saydı diye. Yiğit kırılacaktı bu sefer de. Ya annemi biliyorsun işte. En başından beri sevmedi Yiğit'i zaten.
Ev yapıyor oraya.
Yok denk değilsiniz, yok ailemiz uymuyor diye bütün gece başımın etini yedi. Seviyorum, ne yapayım? Yiğit'ten vazgeçmem. Ama annem de üzülsün istemiyorum. Heh, e, Yiğit de geldi şimdi. Dur canım, soruyorum hemen. E, Melisa diyor ki akşam iş çıkışı bir kahve içelim, ne dersin?
İşim var benim. Cihan Bey aradı. Metin Bey'in arabasını konağa götüreceğim.
Ya tamam.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Duydum Melisa'cığım. E, tamam.
Kusura bakmayın sesleri için.
Öpüyorum seni, tamam. İnşallah başka zaman canım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.